Efsun. Sonunda yakaladım seni.
Kaçmıyordum ki.
Umarım söyleyeceklerimden sonra da kaçmazsın benden.
Heh, buraya kadar geldiğine göre kesin beni delirtecek bir sır patlatacaksın değil mi? Pervin Hanım'la mı ilgili? Ay lütfen öyleyse söyleme, duymak istemiyorum ben.
Efsun, konu annen değil. Ben sana başka bir şey söylemek istiyorum. Ama nasıl söyleyeceğimi bilemiyorum. Senden tek ricam, lütfen beni sonuna kadar dinle olur mu?
Ay Emir hadi. Hadi ne söyleyeceksen söyle. Az önce attığım bütün gerginliği geri yükledim şu an bedenime. Seni dinliyorum.
Efsun, konu Sevda. Biz Sevda'yla önceden birlikteydik.
Aa, öyle mi?
Öyle.
Demek bu yüzden klinikteydi bugün. Aa, anladım, anladım. Neyse tamam. Olabilir. Yani olabilir, olabilir. <laughs> Ne var bunda yani? Yeni bir Ali Bıçakçı vakası denebilir buna.
Yani öyle diyebiliriz ama bir detay daha var.
Sen ona aşıktın.
Önceden öyle olduğumu sanıyordum.
Hmm. Üniversitede mi tanıştınız siz de?
Galiba bütün doktorların kaderi böyle.
Peki yıllar sonra neden? Yani Sevda yıllardır görüşmediğinizi söyledi de. Ay Emir özür dilerim. Yani ben senin özeline böyle bodoslama daldım, sorular soruyorum. Kusura bakma. Yani şeyi <laughs> merak ediyorum. Özünüze dönmeye mi geldiniz? Yani tekrardan başlamak gibi bir niyetiniz falan mı var? Bir tek bana bunu söylemek için gelmiş olamazsın buraya kadar.
Efsun, biz Sevda ile evliyiz.
Bir şey soracağım size, hangi rüzgar attı buraya? Hiç sizlik değil buralar. Hele Emir.
Yo, ne? Yo. Bizlik. Ee, benim müşterim vardı, o önerdi. O yüzden geldik.
Hmm. Emir nerede? Hiç yok ortada. Hala da kızgın bana, biliyor musun?
Ya ne bekliyordun ki Sevda? Onca olup bitenden sonra ah canım hoş geldin deyip seni böyle bağrına mı basacaktı?
Hmm. Anladım. Sen de bir tek böyle onun tarafından bakıyorsun. Keşke bir kere de beni dinleseydin.
Vallahi beni hiç ilgilendirmiyor. Onlar Emir'le senin aranda. Ha benden sana bir tavsiye. Bence Emir'in etrafında fazla dolaşma çünkü bu onu çok sinirlendiriyor.
Ha. İyi, sağ ol tavsiyen için.
Ne demek her zaman.
Yalnız benden de sana bir tavsiye. Biraz sonra empati çalışması var. Sen oraya bir katıl.
Empati. Empati yoksun ama. Yok. Nerede bu çocuk ya?
Evlisiniz. Evlisiniz öyle mi? Yani ben şimdi bütün gün senin karınla mı birlikteydim?
Yani öyle demezsen sevinirim çünkü bizim böyle bir ilişkimiz yok.
Ne diyeyim? Ne diyeyim? Evliyiz dedin. O senin karın. Ne diyebilirim ben? Yani ben şu an çok şaşkınım. Başka diyecek bir şey de bulamıyorum. Acaba ben simülasyonda falan mıyım? Pervin Hanım bizi ele geçirdi. Olaylar çıkartıp, sırlar patlatıp benim dengemi mi bozmaya çalışıyor acaba? Ne diyorsun?
Efsun bir dinler misin beni?
Emir, ben şu an neyin doğru, neyin yanlış olduğunu inan ki bilmiyorum. Yani sen bana bir şey anlatsan da şu an ben anlamam. Gerçekten.
Ama bana söz verdin bak sonuna kadar dinleyeceğim dedin.
Yani sen bunları zaten bana anlatmak zorunda...
Efsun, anlatmak istiyorum ama Efsun. Bak bütün gün bunu anlatmaya çalıştım sana ama denk gelemedik. Bak biz, biz birbirimize bir söz verdik. Bundan sonra yalan yok dedik. Bak bundan önce birkaç defa sana yalan söylemek zorunda kaldım. Ama artık yalan söylemek istemiyorum. Bak biz Sevda ile üniversitede tanıştık. Kısa zamanda ilişkimiz başladı. Ama annemler onu pek sevmediler. O zamanlar da çok marjinal bir tipti. E biliyorsun benim de aram kötüydü, anlatmıştım sana zaten. Aynı evde yaşamaya başladık. İşte mezun olunca ne yapacağız, ne edeceğiz diye konuşurken bir anda evlenmeye karar verdik.
Bir gördüğünü bir daha görmeyen Emir Bey, birine ömür boyu birlikte olmak için söz verdi öyle mi?
Ya çocukluk işte, delilik. Hayalimiz yurt dışına yerleşmekti. Herkesten uzak bir hayat yaşamaktı. Sonra işler ciddiye binince ben gitmek istemedim. Gidemedim. Ben gidemedim, Sevda gelemedi derken koptuk işte.
Ha, sizi mesafeler ayırdı yani yoksa siz...
Efsun bizi biz ayırdık. Yani ikimiz de bir şeylerden kaçıyorduk. Kaçış yolunda denk geldik. Hani farklıydık. Mesela bunu şimdi anlıyorum.
Yani siz evlendikten sonra görüşmediniz öyle mi?
Öyle diyebiliriz. Ben klinikte çalışmaya başladım. Gitmek istemedim.
Merakımdan soruyorum. Niye hala evlisiniz peki?
Ya bir süre uzaktan devam etmeye çalıştık ama olmadı.
Neden?
Nedenini bilmiyorum ama sonuç olarak Sevda engel tanımayanlara katıldı. Gelemedi, gelmedi ve biz de boşanamadık.
Çok değişik bir hikayeymiş. Bu kadar mı? <laughs> Daha söyleyecek bir şeyin var mı?
Yani bilmen gereken kısmı bu kadar. Ha tabii bir de boşanacağız. Sevda onun için gelmiş. Bak sana karşı mahcup. Çünkü elimde olmadan sana yalan söylemek zorunda kaldım.
Yani bana bunları anlatmak zorunda değildin Emir. Bunlar senin özelin, özel hayatın. Ama yine de benimle paylaştığın için teşekkür ederim. Ortağımın medeni halini bilmek ne işime yarayacaksa artık. <laughs>
Yani bir sorunumuz yok o zaman. Ortak olarak yani.
Neden olsun ki? Bence iyi iş çıkarıyoruz ortak olarak. Değil mi? Böyle devam.
Soş. Neredesiniz ya? Aile çalışması yapacağız. Gelsenize.
Ha.
Ayna çalışması ne ya? Ben hiç sevmem vallahi böyle şey. Siz gidin, ben burada bekliyorum.
Aa, olmaz, olmaz. Buraya kadar gelmişken bir derse gir. Hadi gel.
Hadi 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 ya, çok heyecanlı.
Hadi Emir, benim için. Ortağın için.
Ha, ha. Ortağın olarak tabii gelirim. Ortağın olarak.
Çok heyecanlıyım çok. Hadi gelin.